Xwedê ma em dê çi bêjin, Xwedê xêra we mezin ke, hindî rêkên me çê binên mehela û yê deştê wa dera çê min mal û mezelê te ava, Xwedê xêra we mezin ke înşallah. Xwedê harîkar bî, Xwedê yardimê bide tê.
Hayırlısı diyelim. İnşallah olur ama bakıyoruz çalışmalar oluyor ama çok az. İnşallah daha fazla olur. Bunu bekliyoruz. Bitmesine de tabii ki. Artık ben diyeceğim budur. Rezil olduk burada artık ne diyelim.
Yeni yola kavuşacaksınız.
İnşallah olursa hayırlısı.
Rahat.
Şimdi bizim ihalemiz 32 kilometrelik yol. Cumhuriyet, Güngör, Dize Mahallesi ve İpek Mahallesi olarak 4 mahallemizde çalışmalar devam edecektir. Öncelikle Cumhuriyet Mahallesi'nin Kanihey'de, Kuruköy mevkiinde ve ara yollarını yapmakta bulunuyoruz şimdilik. Bunun yanı sıra beton santralimiz, taş ocaklarımız hepsi hazır. Hali hazırda iş için bekliyoruz. SSB silindirle sıkıştırılmış beton tabir ettiğimiz bir ihalemiz yapılmış. Şu şekil silindirle sıkıştırılmış beton genelde havaalanı pistlerinde kullanılmaktadır. Yalnız bunun için bizim halkımızın bilinçlendirilmesi lazım. Halkımızın geneli beton şu şekil diyor. Biz SSB dediğimiz anda öyle zannediyor ki mikserle dökülen betonla karıştırılıyor. Yalnız öyle bir durum yok. SSB dediğimiz silindirle 15 santim malzememiz var. 15 santim de betonumuz var. Silindirle sıkıştırılıp halkımızın hizmetine sunulacaktır.
Şu an biz poligon tesisi Yüksekova'da onaylı kadastronun poligon ve nirengi olmadığı için şu an biz poligon çalışmalarına devam ediyoruz. Aynı zamanda da zemin iyileştirme çalışmaları devam ediyor. Bir yandan beton, oluk ve bordür santralinde imalatlar devam ediyor. Üretime devam ediyoruz. Sahayı çalışabilir bir hale getirmeye çalışıyoruz. Poligonlar, nirengiler belediyeye onaylandıktan sonra imalata tamamen geçmiş olacağız. Şu an buradaki çalışma zaten yaklaşık 5 aylık bir çalışma. 5 ay sonunda iş tamamen bitmiş olur diye öngörüyoruz aksilikler olmazsa.
Çalışmada zorlanıyor musunuz? Zorlukları var mı?
Tabii zorlanıyoruz. Vatandaşın bir kere beton olayına karşı bir ön yargısı var. Asfalta alıştıkları için konforlu veya sağlam bir şey olmayacağını düşünüyorlar ama betonun asfalta göre çok fazla avantajı var. Daha konforlu, ekonomik, güvenilir, havaalanı pistlerinde kullanılan bir malzeme.
Biz betonun asfalta göre daha iyi olacağını düşünüyoruz. Bir de yaşadığımız sıkıntılardan biri de reglajımızı tamamlıyoruz. Ertesi gün geliyoruz, yol ortadan ikiye bölünmüş, yarılmış, kazı yapılmış. Altyapı çalışmaları da aynı zamanda devam ediyor. Türk Telekom hat geçiriyor. Bu tarz problemlerle karşılaşıyoruz. Bu da işlerimizi yavaşlatıyor, yavaşlatmıyor değil. Buna da belediye öncülük edecek, önümüzü açacak. Biz çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.